Evet, bir önü göstereyim. Şimdi biz sushi aldık.
Onigiri.
Onigiri o sushi değil.
Sushi. Sushi'danın şimdi tadını merak ediyoruz.
Açıyorum.
Bakalım. Beğeneceğiz mi, beğenmeyeceğiz mi? Aç bakalım. <laughs>
Evet. Açılmıyor.
Yavaş. Bozmayın ha.
Hakikaten. Bozdun her şeyi bozdun.
Vaa!
Ha?
Aa, sorun onu da soydun ya. Hüseyin Emir.
Soydu. Alsın.
<laughs> Yosununu yeme.
Ne?
Pilavı kaldı.
Ee.
<laughs> Güzel mi? Yani bu kaç para? doksan dokuz lira. Bence değmez.
Değmez.
Pilav. İçine aç bakayım şu yosun herhalde. Onu yemediler. İçinde de ton balığı var. E biz de yapardık bunu evde. Sadece şu yosuna sarıldı diye mi sushi oldu? Bir de çok kalın. Çakma sushi. <laughs> Beğendiniz mi?
Hayır.
Gitti mi merakın? Alsınlar mı sence?
Alsınlar, denesinler.
Aynen, herkesin damak zevki farklı olabilir.
Ama istiyorsan.
Denemek istiyorsanız alın bakalım. Afiyet olsun.
Anne bu.
Evet arkadaşlar, yüz T L çöp.
Ben daha yemem.
Yani bizim kültürümüze çiğ balık da değil bu arada. Böyle ton balıklı. Karideslisi var, e, tavuklusu var.
Acıymış.
Biz böyle ton balıklı aldık.
Anne acıymış, boğazımı yakıyor.
Hani en azından <laughs> yenilebilir olur diye. yüz lira bence çöp.
Ama bu biraz tatlı bir şey.
Yosun nasıl bir şey? Yes, yosun yeniyor mu bu balık?
Anne sen sevmezsin balık.
Yosun da denizde oluyor ya.
Al ye.
Nasıl tadı?
Güzel yani.
Ben yedim.
Bakayım.
Ya alışırsın tadına.
İğrenç.
Ama tat mı var ne var belli değil. Bizim de sushi maceramız böylelikle
Sushi değil bu.
Bugün başka bir sushi alırız.
merakımızı, sushi merakımızı, ama bu tabii gerçek böyle Japonların o yaptığı sushilerden değil.
Ne?
Bu böyle çakma bence. Yani işte pilavı böyle üçgen sarmışlar, bir de kalın. İçine de ton balığı koymuşlar. Bir de bunun karideslisi vardı. İşte onun içine karides koymuşlardır. Bir de tavuklusu vardı. Ona da tavuk koymuşlardır. Başka nelisi vardı?
Normal. Normali de vardı.
Artık neyse.
Normal pilavlı da. Bu kötü.
Yani böyle bizim sushi deneyimiz hüsranla sonuçlandı.
Yüzde bir veriyorum.
Hüsran.